Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on beş Mart iki bin yirmi iki Salı gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesinde Kocaeli ve çevresindeki birkaç il, e, işte yakın illerden Sakarya ve Saray hafif kar yağışlı. Diğer illerimiz bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on derece. Ege bölgesi yer yer parçalı bulutlu, yer yer bulutlu. Herhangi bir yağış ihtimali yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on iki derece. Akdeniz bölgesi yer yer bulutlu, yer yer de parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on üç derece. on dört derece düzeltiyorum. on dört derece ile Antalya'da. İç Anadolu bölgesi yer yer kar yağışlı, yer yerde bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı beş derece. Karadeniz bölgesi tamamıyla kar yağışlı, yer yer yoğun kar yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yedi derece. Doğu Anadolu bölgesi neredeyse tamamı kar yağışlı. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı altı derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi yer yer bulutlu, yer yer e, karla karışık yağmurlu ve yoğun karlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı sekiz derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.